Saint Maximin hocam evde çok ciddi bir bağırsak enfeksiyonu geçiriyor bir dönem ve kulübü arıyor, diyor ki, yani bunu sansür yapmadan anlatacağım. Diyor ki yani tuvaletten çıkabilecek durumum yok.
Evet.
Bir çözüm bulun buna. Onlar da sponsor hastaneden bir ambulans yolluyorlar. Ambulansta da 4 doktor var. Çünkü onu alıp hastaneye götüremeyecekler.
Evet.
O durumlarda hepimiz yaşadık. Tuvalete yakın bir yerde hayatınıza <laughs> devam etmeniz gerekiyor. Bir serum veriyorlar. Hepimiz de yaşadık bunu. Orada söylenen şu. Şimdi size o kısmı da soracağım. Dekort diye bir ilaç o serumun yanında verilmiş ki bu bir rutin uygulamadır deniyor. Ama o ilaç normalde eğer maça çıkmadan önce alıyorsanız ya da antrenmanda alıyorsanız yasaklı maddeler arasında, performans güçlendirici maddeler arasında, yani mesela federasyondan her hafta siz antrenmanı gelip rastgele 10 kişiden doping testi alırlar. Böyle bir madde çıkarsa cezalısın. Maçtan sonra 3 kişi seçiyorlar, 2 kişi seçiyorlar. Rastgele kurayla kimin çıkacağı belli değil. Doping testi yapıyorlar. Bu madde çıkarsa yasaklısın. Maximin de biliyor bunu. Orada bu dekort ilacı verilince Maximin de bundan şüpheleniyor. Bu arada kulüp doktorları da oradaki doktorlarla ne veriyorsunuz, oyuncuya ne ilaç verdiniz diye temastalar. Kulüp doktorları da buna karşı çıkıyor, vermeyin o ilacı diye. O ilacı kesiyorlar. Maximin de karşı çıkıyor, o ilacı kesiyorlar. Kulübe yakın kaynaklar dediği kulübün sponsor hastanesindeki doktorları kastediyor Maximin. Son açıklamasında onu söylemiş.